Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 63. hadise geldi kitabımızın. Önce tedbir, sonra tevekkül. La tetrukun nara fi buyutikum hine tenamun. Efendimiz Aleyhisselam uyuyacağınız zaman evinizde yanan ateş bırakmayın. İmam Buhari 6293'te rivayet etmiş. Tedbir tevekkülden önce gelir. Bu hadisin hikayesi şöyledir. Medine'de bir gün geceleyin bir ev yanmıştı. Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine ateş sizin düşmanınızdır. Uyuyacağınız zaman onu söndürün buyurmuştu. Buhari 6294. rivayet. Efendimiz Aleyhisselam her sözü hikmet doludur. Burada da bize günlük hayatta işimize yarayacak faydalı bir bilgi vermektedir. Evde, ocakta ateş varsa bu ateş rüzgarın etkisiyle yön değiştirebilir, sıçrama yapabilir ve evi yakabilir. Özellikle köylerde birçok evin içinde ocak bulunmakta. Evde ocakta ateş varsa bu ateş rüzgarın etkisiyle yön değiştirebilir, sıçrama yapabilir ve evi yakabilir. Özellikle köylerde birçok evin içinde ocak bulunmakta ve bu ocaktaki ateş söndürülmediği takdirde tehlike saçmaktadır. Yine evlerde bulunan sobalarla ilgili tedbirler de bu hadisin kapsamına girmektedir. Akşam yatmadan önce sobanın kullanma talimatına uygun hareket etmek, poyraz ve fırtına varsa buna göre tedbir almak gerekir. Tedbir almayıp tevekkül etmek doğru değildir. Yollarda açık çukurların kapatılması ya da güvenlik önlemleriyle çevrilmesi gerekir. Bozuk prizlerin tamir edilmesi ve kullanılmaması gerekir. Yanan fişleri kullanmamak, evlerde doğalgazla ilgili önlemlerin alınması gerekir. Elektrik kaçağı varsa mutlaka tamir edilmelidir. Hiçbir tedbir almayıp Allah'ım sana tevekkül ettim, sana güvendim, canımı sana emanet ettim demek doğru değildir. Araçların bakımını zamanında yapmak bu hadisin bir gereğidir. Kış lastiklerin kullanılması bu hadisin bir gereğidir. Aşınmış bir lastikle, bozuk bir frenle ya da güvenlik tedbirlerinin alınmadığı bir araçla yola çıkıp yol duası okumanın bir faydası olmayacaktır. Yol duası gerekli tedbirlerden sonra yapılır. Bir adam Efendimiz Aleyhisselam'a sordu. Devemi bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı? Efendimiz Aleyhisselam bağla sonra tevekkül et buyurdu. Tirmizi hadisi.
Aracını güvenle bir yere park et, sonra tevekkül et. Evinde yangına, su borularının patlamasına ve doğal gaz patlamasına neden olacak tedbirlerini al, sonra tevekkül et. Ocağın gazını kapat, sonra tevekkül et. Allah-u Teala her şeyi sebeplere bağlı kılmıştır. Rızık çalışma gibi sebeplere bağlı olarak kazanıldığı gibi tevekkül de tedbir alma gibi sebeplerle gerçekleşir. Rabbimiz bizleri her türlü afetten koru, bizleri tedbir alıp tevekkül eden kullarından eyle. Amin. Mümin hem şükreden hem sabredendir. 64. hadisimiz. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Aceben li emril mu'min inne emrahu kullehu hayr ve leyse zâke li ahadin illa lil mu'min in asabetu serra şekera fekâne hayran leh ve in asabetu darra sabara fekâne hayran leh. Müminin durumuna şaşılır. Zira onun her işi hayırlıdır. Bu yalnızca mümin içindir. Onun başına sevindirici bir şey gelse şükreder. Bu onun için hayırlı olur. Onun başına kötü bir şey gelse sabreder. Bu onun için hayırlı olur. İmam Müslim 2999. hadisi. Mümin Allah'a güvenen, ona teslim olan, her şeyi ondan bilen, onun istediği gibi yaşayan ve başına gelen her şeyden Allah'ın haberinin olduğunu bilen kişidir. Bu nedenle iyi bir şeyle karşılaştığında da kötü bir durumla karşılaştığında da ne yapacağını ve nasıl hareket edeceğini bilir. Mümin herkes gibi değildir. Herkes mümin gibi hareket etmez. O şükretmesini de sabretmesini de bilir. Mümin bir sıkıntıyla karşılaşsa yine ne yapacağını bilir. Yoksullukla, hastalıkla, belayla, kötü bir olayla, borçla, zorlukla ve darlıkla karşılaşsa sabreder, şikayetçi olmaz, Rabbine kızmaz, Rabbine küsmez ve Rabbini suçlamaz. Hayat kimi zaman sevinçle, sevindirici şeylerle ve güzelliklerle bizi karşılarken, kimi zaman da üzüntüyle, üzücü şeylerle ve musibetle karşılar. İşte burada müminin farkı ortaya çıkar. Çünkü birçok kişi eline mal, makam ve nimetler geçince haddini aşar, nankörlük eder ve elindeki imkanlarla zulmeder ve haksızlık eder. Bazı kimseler ise bir zorlukla, hastalıkla, borçla ve sıkıntıyla karşılaşınca haddini aşar, isyan eder, Rabbini suçlar ve nankörlük eder. Rabbim bizleri nimetlere karşılık olarak şükreden, sıkıntılara karşı ise sabreden kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.